Görebilsem ya Muhammed, ey Can Ahmet. Canımı yakan senin güzel kokun seni mabuduma canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma. Ey Can Ahmet. Dertlere derman Allah, ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ağladım hemen, ettim hata gizli
Ramazan'ın olmazsa olmazı davulcu işi var biliyorsunuz. Ne yazık ki bu sene bize hiçbir başvuru olmadığı için ilk gün zaten davul çalamadık. Daha sonra işte böyle toplanıp bir karar aldık arkadaşlarla. Kendi personelimizle bu işi devam ettirelim diye. İki arkadaşı görevlendirdik zabıtalarımızla birlikte. Bunların içindeki arkadaşımız Mehmet Ural zaten sesi güzel, yanık bir türkü şeyi vardı daha önceden. Gece de kendi kendine böyle bir ilahi okumuş. Halkta da büyük karşılığı olunca her akşam devam ettiriyoruz. Yani çok iyi tepkiler alıyoruz. Özellikle telefon edip bırakmasın, işte bizim evin önünden de geçsin diyenler oluyor. Çok çok teşekkür edenler oluyor. Hatta ağlayanlar bile oluyor telefonda.
yüzüme aman, cürmüm
Yani böyle bir olay gelişti önünde. Çok da hoşumuza gitti. Çok da güzel devam ediyor inşallah.
aman, cürmüm ile geldim sana.
Belediyede şoför olarak çalışıyorum. Ramazan boyunca davulcu bulamadıkları için belediye başkanımızın bizi yönlendirmesiyle bu işe el attık. İlahilerle, manilerle Hanönü için çalışıyoruz.
Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.
Vatandaşlar bizi sevdiği için geceleri benim gelmemi camlardan bekliyorlar. Geldiğim zaman da hepsi camlara çıkıyorlar.
Yer kazılır, derin olur, kazıldıkça serin olur. Hürmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana.